Oo, ateşsin, felaketsin bebeğim.
Züra bu milleri ne yapacağız?
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Feiyu'nun Jingle Bands'ini tanıtacağım. <laughs> Şimdi orada bir tane tuş var. O tuş çok önemli bir tuş. Biz ters kullanıyormuşuz aleti arkadaşlar. Böyle olacakmış. Biz böyle bir aygıt da böyle kendi etrafına falan dönmeye başladı.
Ne markası?
FeiyuTech vlog paket. Vlogger'da ben. Bu da benim paketim. Kutudan bir adet dırı dırı ne çıktı? Güzel bir taşıma kılıfı çıktı. Ondan sonracığıma bir adet şarj kablosu çıktı ve hızlı şarj oluyor. Bayağı hızlı şarj oluyor. Bu da Çinlilerin garanti kartı. İçine seri numaraları ve bilgileri yazıyor.
Arkasından baksana ne malı, nerede üretilmiş falan. Şey kutunun arkasından.
China, China. Çok düşünmeye gerek yok böyle şeyleri. <laughs> Bunun pembesi varmış. Ama şu şahsiyet bana gitti siyahını aldırmış. Pembesi varmış. Keşke pembe alsaydık.
Sanki vardı da ben almadım Zülal, Allah Allah.
Bakmadık ki.
Gezmeye gittik, gimbal aldık.
Bu bir de şey yapıyor. Time lapse'de çekerken böyle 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 böyle.
Time lapse bari de artık. Vlogger olacaksın Zülal.
Ben böyle bir fenomenim. Yasak mı? Her yeri keseceksin. Bunu koymayacaksın. Yeter bu kadar. Ben gidiyorum.
Asıl baş karakterimiz geldi.
Evet. Başrol oyuncumuz geldi.
Züra bu milleri ne yapacağız?
Bilmiyor. Yusuf gülüyor, ben gülüyorum. Evet bro, ben bunu sevdim.
Dur. Bakalım. Asıl baş karakterimiz burada.
Neyse öğrendi okuldan bunu. Geldi.
Bu balkon çok pis.
Bir hoş geldiniz de. Evime hoş geldiniz de.
Temizlik yapıyor. Temiz evime hoş geldiniz. Bunu ne yapacağız?
Kanalıma abone olun.
Bunu sizin eve vereceğim.
Kimi?
Nereye koyacağım onu?
Bunu her bütün yayıntıyı sizin eve vereceğim.
Tamam ben onu kullanırım.
Ha, bak Yusuf oturur bunun üstüne pıfıdık pıfıdık.
<laughs> PlayStation unuttum arabada. Limonun kafesine hoş geldiniz.
Ay.
Merhaba.
Ver bakayım azıcık, ben çekeceğim.
Ben PS alıp geliyorum.
Çekimini. Evet. Burası da bizim çinge. Oo, ateşsin, felaketsin bebeğim.
Bak nasıl dönüyor. Bak bak bak. Jingle bells,
Isınıyor biliyor musun? Kamerayı taktığımız yer var ya.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Yusuf buraları görünce çok gülecek.
Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben.